Ve Türkiye'nin yerli aşı konusundaki geldiği noktayı bir görelim, sonra Avrupa'ya bakacağız.
Bugünün bilimi yarının teknolojisidir. Dolayısıyla bilimsel süreçler devam ediyor.
Yerli aşı çalışmaları hızla sürüyor. 6 ayrı üniversitede 6 ayrı aşı çalışması var.
Bu 6 adet aşı projesi Erciyes Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi, Marmara Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi ve Akdeniz Üniversitesi'nde geliştirilmekte olan aşı çalışmaları.
Erciyes Üniversitesi'nde yürütülen aşı çalışması faz 2 aşamasında. Nisan ayının ortasında çalışmanın tamamlanması planlanıyor. Binlerce gönüllüyle faz 3 aşamasına geçilecek.
Bizim planımızda da 250 kişi alınması planlanmıştı ve bunu da gerçekleştirdik kısa süre içinde ve ikinci doz aşılarında da yine oldukça ilerleme kaydettik. Şu an 28 gün arayla biz iki doz şeklinde uyguluyoruz ve ikinci doz aşıları da 50 kişinin tamamlandı.
Burun spreyi şeklindeki aşı da çalışmalar kapsamında, geliştirme aşamasında.
Dünyada da yeni bir teknoloji bu. Nazal aşı dediğimiz burun spreyi şeklinde olan bir aşı çalışması da devam ediyor. Hali hazırda çalışmalar, Ar-Ge süreci devam ediyor.
Sprey aşının kullanımı enjektörlü aşılara göre daha kolay, etkisini de daha hızlı gösteriyor.
Burada yapılan şey şu. Diyelim ki metroya bineceksiniz. İki tane burnunuza sıkıyorsunuz ve sizi %99 oranında virüslü bir kişinin inhalasyon ağız yoluyla burun yoluyla aldığımız virüsü engelliyor. Siz eğer bunu burnunuza sıktığınızda, eğer virüslü bir ortamda virüs burnunuza ağzınıza girdiği anda virüsün o kolları ve bacakları kırılıyor. Yani yapısı bozuluyor. Yani gelip size yapışamıyor. Böylelikle de virüs sizin vücudunuza yapışamadığı için akciğerlerimize inemiyor.